Bornova Kulüpler Birliği Genel Kurulu yapıldı. Pandemi tedbirleri kapsamında Bornova Şehir Stadı tribününde gerçekleştirilen genel kurulda Bornova'da faaliyet gösteren kulüplerin temsilcileri yer aldı. Hazirun listesi okundu.
Vatansever, Yalçın Akdeniz, Serdan Yaşar, Hüseyin Toydemir, Mustafa Özgen, Yasin Güleryüz, Mustafa Yılmaz, Kenan Akdeniz, Necdet Ün, Cafer Çamoğlu, Cihangir Özcan, Nevzat Yüce, Emir üyemiz var. yirmi sekiz tane oy kullanacak olan arkadaşımız var. Yeterli çoğunluğu sağlıyoruz. Ee, bir önceki yönetimde başkan olan Hakan Beş Yıldız Başkanımızın işlerinin yoğunların, yoğunluğundan dolayı e, affını istedi. Biz de yeni bir listeyle, yeni bir oluşumla e, bundan sonraki süreçte Bornova Kulüpler Birliği'ne başarılar diliyoruz. E, Sayın Başkan, bir şeyler söylemek ister misiniz? Buyur, burada al, burada sesini duyalım.
Vallahi biz hak edene hakkını veriyoruz yani. Kendi düşüncem, şahsi düşüncem. Mustafa abi de burayı gerçekten hak eden biri. Bundan sonra Mustafa abiyle hep beraber omuz omuza mücadelemizi vereceğiz.
Divan kuruluna önerisi olan var mı? Metin Küçükoğulları'ndan.
Oy birliğiyle divan başkanlığına Bornova Yeşilova Spor Kulübü temsilcisi Metin Küçükoğulları'ndan seçildi. Divan Başkanı seçilen Metin Küçükoğulları'ndan yaptığı açılış konuşmasında şunlara değindi.
Küçükoğulları'ndan sakıncası var mı? Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Amacı belli olan bütün amatör takımların bir yere yumruk vurmasını istiyorduk. Biz bu amaçla kurmuştuk biz bu birliği. İnşallah her zaman söylüyorum. Arkadaşlar ben gelecek sezonda da üç ay sonra da dört ay sonra da bir sene sonra da on sene sonra da hiçbir şeye aday değilim. Ama ben her zaman burada Bornova takımları olduğu için rahatlıkla söylüyorum. Hedefimiz A S K F olmalı. Hedefimiz Bornova'yı en çok ilçede amatör takımı olan Bornova'ya A S K F başkanını da A S K F'yi de getirmemiz. Hedefimiz bu olmalı arkadaşlar. Bundan evvelki divan seçimlerine de bir kere başkanlık yaptım. Her zaman söylüyorum. Kişisel birisini sevmek zorunda değiliz, sevmeyebiliriz. Beni de sevmeyebilirsiniz. Ama genel kulübünüzün menfaatleri neyi gerekiyorsa onu yapmamız lazım. Bir yere yumruk vurmamız lazım. Bakın diğer birlikler kuruldu biz, biz kurduktan sonra. Bizden hep örneklerini, tüzüklerini aldı diğer birlikler. Bütün birlikler arkadaşlar şikayetçi, şikayetçi, şikayetçi.
Ne zaman seçime geliyor? Herkes bir problem, herkes kişisel böyle çıkarları doğrultusunda hareket ediyor. Artık yani kesinlikle bu ilçeye A S K F'nin de gelmesi lazım. Neden? Kesinlikle Bornova Kulüpler Birliği'ndeki bu takımlar arkadaşlar ta Ümit abilerin zamanından beri, A S K F kurulduğundan beri yaklaşık yirmi beş seneden beri hizmet almıyor. İzmir'deki hiçbir amatör takım hizmet almıyor. Son olarak bir iki tane şey söyleyeceğim. Hani amatör evi, hani büyük arkadaşlar proje, ayakkabıcılar sitesinin orada katrilyonluk yerler geçtiğimiz dönemde çıkardılar, gösterdiler, sunum yaptılar. Hiçbirisi gene yok. Her dönem bir dönem daha rica ediyorlar. Biz de kıramıyoruz. Oylarımızı tekrar aynı kişiye atıyoruz. Ama sonuçta hep hüsran arkadaşlar. Bizim çok mücadele etmemiz gerekiyor bence. Bugün İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızın bile profesyonel takımlara yaptığı yardımları hepiniz biliyorsunuz. Ama amatörlere iki yüz yetmiş kusur tane takım var. Yapılan yardımı da biliyorsunuz. Ama bu nasıl olacak? Hep böyle bölünük vaziyette olduğumuz müddetçe olmaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Abi gündemi açıyorum. Gündem bir açılış, iki saygı duruşu ve İstiklal Marşı arkadaşlar. Ee, Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizin anısına. Teşekkür ederiz. Divan seçimini yaptık. Raporların okunması.
Olmadığı için ben söyleyeyim istersen, ben sekreter olarak ben söyleyeyim.
Efendim tabii. Tabii sekreterdiniz siz, buyurun.
Pandemi dolayısıyla çalışamadık, yani bir şey yapamadık. O yüzden bir rapor tutmayı da gerek de görmedik. Yani yapmadığımız bir şey rapor olmaz diye. Pandemi dolayısıyla yapamadık. Yani o yüzden raporu yapmamıza gerek yok. Zaten de bir şeyimiz yoktu. O yüzden raporları öyle geçiştireceğiz. Orada biraz devam etsene başkanım.
Metin abi devam edelim.
İbrası var rapor, şey, raporların mesela.
Metin abi.
Raporların ibrası var.
Evet, raporların ibrası hocam.
Evet, ibrasını genel kurula bırakıyoruz.
Arkadaşlar raporların ibrasını kabul edenler
Yok zaten bir şey. Yok zaten bir şey. Şimdi ben bir önerge sunacağım.
kabul edilmiştir.
Burada bir genel kurul yapıyoruz. Burada iki bin sekizde kurduğumuzdan beri beş veya altı tane başkan oldu.
Evet.
Ben derim ki bu seçimlerde devamlı olacak bu yaşadığımız sürece. Başkanlık yapan, başkanlık yapan herkesin bak tabii üye olmasını teklif ediyorum. Yani tabii üye olmasını. Yani kişilik değiştirip başkan şimdi, şimdiye kim var mesela? Murat Keser, Metin Küçükoğulları'ndan, Hakan Beşyıldız, İbrahim Aktaş, Kamil İlhan, Erkan Muhtar, bunlar başkan olmuşlar. Bundan sonra olanların hep devamlı başka kulüpten değil de bizim tabii üyemiz olsun. Başkan oldukları için.
Hocam sadece başkanlar mı?
Sadece başkan.
Tamam, oylamaya geçelim bunu.
Tabii. Onu oylama.
Arkadaşlar bu geçmiş başkanlarımızın bir dahaki seçimde oy kullanması için kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir arkadaşlar.
Geçmiş dönemin ibrası yapıldıktan sonra genel kurulda tek aday gösterilen Mustafa Yılmaz oy birliğiyle Bornova Kulüpler Birliği Başkanı seçildi.
Eğer başka bir e, aday yoksa eğer açık oylamakta yapmakta bir sakınca yok.
Aday olan var mı diye
Evet arkadaşlar, başka bir aday var mı?
Hocam bir bu listede şey var, isterseniz bir okuyun arkadaşlar.
Buyurun. Bu, bu listeyi mi okuyoruz? Arkadaşlar şeyi okuyorum. Yönetim Kurulu Asil. <clears throat> Mustafa Yılmaz, Cafer Çamoğlu, Necdet Ün, Ümit Aslan, Mehmet Turu, Serdar Yaşar, Yalçın Akdeniz. Yedi tane arkadaşımız asil. Yönetim Kurulu yedek Ali Alanç, Refik Oğuz, Nedim Vatansever, Levent Uzunkuyu, Osman Kasap, Kenan Akdeniz, Hüseyin Toydemir. Denetim Kurulu asil Lütfi Caner, Akın Küçükoğulları'ndan Yasin Güleryüz. Denetim Kurulu yedek Tamer İman, Savaş Bilgin, Nevzat Yücel. Evet arkadaşlar, başka liste var mı?
Bir önerim var hocam. Oylamanın açık olarak yapılmasını öneriyorum hocam. Aday olmadığı için.
Arkadaşlar ikinci bir aday olmadığı için oylamanın açık yapılmasını ister misiniz?
Evet.
Evet, oylama yapıyoruz. Evet, kabul etmeyenler kabul edilmiştir arkadaşlar. Açık olarak yapacağız. Evet, bu okuduğum listeyi bir daha okumama gerek var mı? Okuyayım mı? İster misiniz? Kabul edenler? Evet arkadaşlar. Kabul etmeyenler? Kabul edilmiştir arkadaşlar.
Yeni yönetim hayırlı Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Yönetim hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Yazarsın.
Evet arkadaşlar, dilek ve temennilerde konuşmak isteyen arkadaşımız var mı? Dilek ve temennilerde bir şey söylemek isteyen yeni yönetime veya eski geçmiş yönetime.
Hocamdan bir konuşma rica ediyorum.
Dilek temenniler.
Buyurun hocam.
Mustafa abi şey söylemek ister misin? Mustafa Yılmaz.
Başkan seçilen Mustafa Yılmaz, genel kurul üyelerine teşekkür ederek şu konuşmayı yaptı.
Layığıyla
Önce ağzına teşekkür ederim ve beni buraya getiren arkadaşlarıma. iki bin sekizde biz hep beraber işte Lütfü Hoca, Metin, ben, diğer Metin arkadaşlar beraber Bahattin Hoca, şimdi onların sayamadıklarını beraber kurduğumuz bu Kulüpler Birliği'ni çok değişik amaçlarla kurmuştuk. Ha, bazı şeylere ulaştık.
ulaştık.
Bizim sayemizde İzmir'de bütün ilçelerde Kulüpler Birliği kuruldu. Biz başlatmıştık, herkes kurdu. Neden? Bizim yaptığımız hizmetleri gördükleri için. Ben hep bunun mutfağında kaldım. Hep mutfağında kaldım. Hiçbir zaman ön tarafa çıkmadım. Bu sene dediler ki abi insanlar yaşarken anılır dediler. Yani bizi yerden öldürmeye çalıştılar gerçi bana göre. E ben dedim bir başkanlık yapsan, rica ettiler falan. Ben de kıramadım. Madem ki böyle bir şey var. Zaten mutfakta çalışıyoruz ki çalışmaya devam edeceğiz. Ya bundan sonra da mutfağın içinde devamlı yine olacağız. Her sabah yine burası açılacak. Yani diğer başkan arkadaşlar kusura bakmasın. Bizden öncekiler Efkan'dır, Kamil'dir, şeydir. Ha, orayı açamadılar, adam bulamadılar falan bir şeyler oldu. Ha burası açılacak, hiç kapanmayacak. Herkesin işi görülecek burada, daha fazla görülecek. Dolayısıyla bu göreve geldiğim için tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Hep hizmet yapacağıma güveniyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Arkadaşlar ben on beş saniye bir şey söylemek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni başkanımıza, yönetim kurulumuza bu seçim. Fakat kesinlikle sözümün başındakileri tekrarlıyorum. Ben arkadaşlar aday olduğumda A S K P'ye yüz doksan beş oy aldım. Buraya, burada oy atanlar da sağ olsun, atmayanlar da sağ olsun. Problem değil. Burada bir şey söylemek istiyorum sadece. yüz doksan beş oyla yedi tane takım, yedi tane takım bizde olsaydı arkadaşlar seçimi kazanmıştık. Bakın yedi tane takım ve sağ olsunlar, hiç problem değil. O yedi tane takım da sadece Bornova'dan arkadaşlar. En azından on takım vardı tespitlerimize göre bize oy vermeyen arkadaşlarımız. Yani yedi tane takımla seçimi kazanacaktık. Bu yüzden kendi ilçemizdeki takımlarımızın bize destek vermemesi, yedi tanesinin, sekiz tanesinin, on tanesinin destek verme, vermemesiyle seçimi kaybettik ve A S K P'yi alamadık arkadaşlar. Şimdi ben ne demek istiyorum? Lütfen bugünden sonra Allah aşkına artık bir aile olalım. Şu Bornova nereye yumruğunu vurursa toplu olarak seçimi o kazanır İzmir A S K P'de. İlk önce bütün birlikler bize bakıyor. Bornova içinde bölünmüş mü? Kaç tane aday var? Üç tane aday çıkıyor, iki tane aday çıkıyor. Bak diyorlar, kendi aralarında birbirlerini yiyorlar. kırk dört takım oy kullanacakmış. Bunun on tanesi bir adaya, on tanesi bir adaya, yirmi tanesi birisi bir adaya verse gene seçim gitti. Üçü birden kazanamaz.
Lütfen arkadaşlar bir aday üzerinde hep beraber uzlaşalım ya. Bırakalım artık ya arkadaşlar. Onun kaşı böyle, bunun gözü böyle. Şu A S K F'yi alalım artık. Lütfen alalım. Gerçekten Bornova, İzmir amatör futboluna, takımlarına bir şeyler yapmak için alalım. Kim çıkarsa çıksın. O adayı arkadaşlar yönetim kurulu kararı alın. Sevmesiniz de atın ya. Herkes atıyorsa atın. Hani bu belediye başkanımız en büyük destekçimiz. Gelmiş geçmiş belediye başkanlarımızın da korkunç bir şekilde bize destekleri oldu. Şimdiki belediye başkanımız da size ben söyleyeyim, siz de biliyorsunuz. Bunu istiyor. Ayrılık istemiyor. Mesela kırk dört tane takım A S K seçimlerinde oy kullanacak. kırk dört takımın da aynı yere oy atmasını istiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.
Bitir, bitir, bitir. Tamam oğlum, bitir.
Bitti.